Merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Bugün arkadaşlar sizlerle Lokum fırsat sandığı alıp bunun açılımını yapacağız arkadaşlar. Tabii ki buna geçmeden önce bilginiz üzerinize iki kardeşimize 50'şer tane kasa veriyorduk arkadaşlar. Bunun çekilişi hala devam ediyor. Bunun için yapmanız gerekenler gene bu videoya like atıp yorumlar kısmına bir iletişim adresi bırakıp tabii ki de abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. İnşallah güzel şeyler çıkartırız. Videoda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi 10 tane kuantumumuz var. 2 tane süper platin deste, desen garanti platin destemiz var. Bugün kuantumlardan M468 ve AUGA kuantum çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. İnşallah çıkar. Ben direkt kuantumla başlamak istiyorum. Ya hak diyoruz ve açıyoruz. Hadi bakayım. Luger nedir be? Güzel. Hiç yoktan iyidir. Geçelim arkadaşlar. Sunucu 7. Uğurlu sunucum benim tabii ki. Şuradan bir ses kısayım ya. En son rekabete girmiştim. Ses açık kalmış. Şuradan hemen açıyorum arkadaşlar. Bir tane daha kuantum açıyorum. Biraz hızlı oldu ama olsun. Hadi Çeytak M200. İçinden bir AUGA çıkacak diyor ama onu biliyorum. Egeciğim bir sonucu söyler misin? 62. 62 nereden geldi lan aklına? Ama burada kuantum açmayacağım. Desen garanti platin deste alacağım. Yanlarda destansı çıkma olan orası hadi be. Olasılığı yüksek diyecektim ama çıkmadı. Kapatalım arkadaşlar. Şöyle gidelim. 62'ye bir daha uğrayacağım. Hatta direkt 62'de açayım direkt. Ya ben niye uğraşıyorum ki? Kırmayayım seni. Hemen şuradan destelere gelelim. Açalım tekrardan. Hadi. Tüm HKG3. Bırak ya. HKG3 nedir? Sunucu 1'e gireceğim. Sunucu 1'de de bir tane platin taarruz ön eklentiyi açıyorum arkadaşlar. Bu fırsat sandığı çok güzel arkadaşlar. Bunu da alır, kuantuma ihtiyacınız varsa kesinlikle bunu da alabilirsiniz. Bu arada hemen şuradan <laughs> sunucu değiştirelim. Sunucuda şöyle bir şansımızı deneyelim. Şunda bir tekrar bir şansımızı deneyelim. Bakalım AK-47 geldi. Düşünüyorum ve açıyorum. Hadi ver şu AUG'a. Hadi bakayım Tar 21. Boş çöp geç. Sunucu 20'ye girelim. Burada hepsini açmaya karar veriyorum arkadaşlar. Burada hepsini açacağım. Çıkmayacağım. Platini açayım şu süper platin desteği. Bir efsane değil. iki efsanemiz var. Çok güzel. P90 cehennem güzel sadece. Şu desen garantili bir de açıyorum. Hadi. Şimdi kuantuma geldik. Ver AUG işte ya. Uğraştırma beni kardeşim. Ver AUG'la ya da M468'i ver. Kar 98 mi? Ama vardı ya. <laughs> Güzel. Çok güzel ama vardı işte. Sorun orada. Bir bakmak istiyorum var mıydı diye daha doğrusu. Tahmin ettiğim kadarıyla vardı ama siyah mıydı altın mıydı onu bilmiyorum. Altın. Aynen iki tane oldu ya. Kuantum kar 98 ister millet. Biz kar 98 istemiyoruz kardeşim şu anda. Bizim şu anda istediğimiz şey destansıyı da sona vermezsin ki. Yani yapma böyle şeyler. Emre bir sonuç söyle gülüm.
Sunucu 27.
27. Sunucu 27'de bir tane kuantumu açıyoruz. Hadi bakayım. Hadi bakayım Chris Vector. Ah, ümitlerim azalmaya başladı. <laughs> Sunucuya girelim. Bir tane daha kuantum susturucuyu açıyorum arkadaşlar. Hadi. MPT 76S nedir ya? Bari 76 verseydin de sevinseydik. Hiç yoktan rengi olurdu. Bir desen garantili açıyorum arkadaşlar. Hadi. Gelmedi. Güzel bir şey gelmedi. Şöyle güzel bir şey ver ya. Bu desen garanti platin desteden kuantum çıkma olasılığı gene burada yüksek arkadaşlar. Hadi bakayım, boş çıktı. Bunda bir ümidim var. Çünkü ben bundan çok kuantum çıkardım ya. Platin Taurus. Buradan da boş çıktı. Hemen şuradan bir sunucu değiştireceğim. Burada bu sunucu hiç güzel değildi. En iyisi 7. 7'ye giriyoruz. Ya hak diyoruz ve açıyoruz. Şu AUG A3 kesinlikle vermen gerekiyor ya. M4A1. <laughs> Dün tek attığımız silahlara bugün atamıyoruz ya. Hadi hadi hadi, bakmayacağım bu sefer. Bu sefer açtığımda bakmayacağım. Hadi platin. Mehmetçik Pro gümüş. Bir kere bu destansı verse bile başta bunu kuantum vereceğine malum ki ya. Bir tane daha açıyorum. Full seyrek. Demek ki bu sunucuda şansımız bugün yok kardeşim. Şöyle bir platin tabancayı açayım. Sondakinde efsane verirse bu sunucuda bir tane daha açacağım. Hadi bakayım. Hadi efsane destansı verdi. Tamam, bu sunucuda açıyoruz kardeşim. Kesin açıyoruz, bırak. Deagle'a Transform Reflex geldi. Dur, bu sunucuda açacaktık. Hadi ya Allah diyoruz. Av iki destansımız var. Hadi <laughs> varışından verseydin ya. AKS ne ya? Son sunucuyu söyle Emre. Sen isteğine göre gideceğim. Emre. Emre burada değil galiba. Tamam. 37. Hadi bakalım. İnşallah bu sefer burada AUG'a tek atarız arkadaşlar. İnşallah. AUG'da bizim kuantumumuz yok ve çok lazım. Hadi basıyorum. İnşallah çıkar ya. Bu kadar diyorum. Ya hak. Yapma be. Çıkmadı be. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Tabii ki kanalıma abone olup bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.